İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor. Tamam mı Mustafa? Tamam abi gidelim. Dursana lan Mustafa gelen var. Hadi Sakar koş. Çabuk ol. Tutun lan bavulunu. Tuttuk. Ver, ver bavulunu. Dikkatli olsana oğlum. Ya koş. Atla içeri. Hadi. Nasıl atlayayım oğlum? Ya at ayağını. At şu ayağını içeri. Hangi ayağımı abi? Ya ayağını. Düşeceğim ama. Düşmezsin. Atla dedik sana be. Ver şunu. Eksene oğlum. İşte, Dur. Dur. Niye indirilen Mustafa? İşimi bırakıyorsun. Olan şimdi seni yedim herkele ...bir herife rastladım... ...işte beni bu hale soktu. Dalaştın mı? Ayol senin dayak yediğin tarihli yazılı değil. Ne daya Sevda? Bu herif şeytanın teki. Hep ayağıma dolaştı. Ama o herifi İstanbul kazan...